T R T bir'in sevilen dizisi Gönül Dağı oyuncularının bölüm başı kazançlarını sizler için derledik. Bu bilgiler oyuncuların popülerliği, dizide oynadıkları roller, sosyal medyadaki bilgiler ve tahmini verilerden yola çıkarak hazırlanmıştır. Dizimizde en sevdiğiniz oyuncuyu yorumlayın. Bakalım dizimizin en sevilen oyuncusu kimmiş?
Yavuz Sepetçi yani Ciritçi Abdullah, Ankara Devlet Tiyatrosu'nda ve Adana Devlet Tiyatrosu'nda görev yaptı. Şu an Ankara Deneme Sahnesi ve Ankara Devlet Tiyatrosu'nda görev almaktadır. Eve Düşen Yıldırım, Yol Ayrımı, Filinta, Payitaht, Mehmet Bir Cihan Fatih ve Vuslat dizilerinde rol aldı.
Dizimizin Ciritçi Abdullah'ı yani Yavuz Sepetçi bölüm başı altmış bin T L kazanıyor.
Ege Aydan yani Belediye Başkanı Celal Bey, bin dokuz yüz elli sekiz Ankara doğumlu olan Ege Aydan, Ankara Devlet Konservatuarı'nda eğitim aldı ve genellikle devlet tiyatrolarında çalıştı. Behzat Ç., Kaçak Gelinler, Beyaz Yalan ve Dayan Yüreğim dizi filmleri yer aldığı bazı projeler.
Dizimizin Celal Bey'i yani Ege Aydan bölüm başı elli beş bin T L kazanıyor.
Şebnem Dilligil yani Halime. Şebnem Dilligil bin dokuz yüz altmış Ankara doğumludur. bin dokuz yüz seksen bir Ankara Devlet Konservatuarı Yüksek Bölümünü bitirmiştir. Devlet tiyatrolarında kadrolu olarak çalışmış ve birçok tiyatro oyununda yer almıştır.
Dizimizin Halime'si yani Şebnem Dilligil bölüm başı kırk bin T L kazanıyor.
Ali Düşen Kalkar yani Düğüncü Muammer, bin dokuz yüz altmış bir Lefkoşa doğumlu olan Ali Düşen Kalkar, Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunudur. Mezuniyetin ardından İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. Diksiyon, drama, konuşma dersleri vermektedir. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaktadır.
Dizimizin Düğüncü Muammer'i yani Ali Düşen Kalkar bölüm başı kırk beş bin T L kazanıyor.
Gülhan Tekin yani Gün Şıl. Gülhan Tekin bin dokuz yüz yetmiş bir İzmir doğumlu. dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Dramatik Yazarlık bölümünden mezundur. iki bin dört yılında B K M Mutfak oyuncularına katıldı. Ali Ayşe'yi Seviyor, Aşağı Yukarı Yemişliler, Galip Derviş, Analı Oğullu, Geldim Gördüm Güldüm dizi film programlarında yer aldı.
Dizimizin Gün Şılı yani Gülhan Tekin bölüm başı kırk bin T L kazanıyor.
Erdal Cindoruk yani Ağıtçı Hüseyin, bin dokuz yüz altmış beş Adana doğumlu olan Erdal Cindoruk, Adana Belediyesi Konservatuarı Tiyatro bölümünde oyunculuk eğitimi almıştır. Bu zamana kadar birçok dizi ve filmde ve tiyatroda rol aldı.
Dizimizin Ağıtçı Hüseyin'i yani Erdal Cindoruk bölüm başı altmış beş bin T L kazanıyor.
Çiğdem Aygün yani Keriman, bin dokuz yüz seksen yedi Şanlıurfa doğumlu olan Çiğdem Aygün, Mimar Sinan Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. İlk kez iki bin on iki yılında Ustura Kemal dizisinde rol aldı. Ateş Böceği dizisinde rolü ile tanındı.
Dizimizin Keriman'ı yani Çiğdem Aygün bölüm başı yirmi bin T L kazanıyor.
Eser Eyüboğlu yani Selami, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul doğumludur. Eser Eyüboğlu'nun rol aldığı Şefkat Yerimdar dizisiyle meşhur oldu. İlk olarak Benzemez Kimse Sana yarışmasına katılmıştır. Eser Eyüboğlu doksanlar, Oflu Hoca'nın Şifresi, Cingöz Recai, Ege'nin Hamsisi, Kalp Hırsızı dizilerinde rol aldı.
Dizimizin Selamisi yani Eser Eyüboğlu bölüm başı otuz bin T L kazanıyor.
Nuri Gökaşan yani Musa. Nuri Gökaşan bin dokuz yüz elli Ankara doğumludur. Ankara Sanat Tiyatrosu'nda, Dormen Tiyatrosu'nda çalışmıştır.
Dizimizin Musa'sı yani Nuri Gökaşan bölüm başı otuz bin T L kazanıyor.
Hüseyin Sevimli yani Rıfat, bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğan Hüseyin Sevimli dizide geveze bir çaycıyı canlandırıyor. Gönül Dağı dizisinin çaycısı Rıfat her şeyden haberi olan bir ajans gibidir.
Dizimizin Rıfat'ı yani Hüseyin Sevimli bölüm başı otuz bin T L kazanıyor. Zümre Meyreli yani Elif. Zümre Meyreli bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ankara'da doğmuştur. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünde mezun olmuştur. Oyunculuk kariyerine tiyatro sahnelerinde rol alarak başlayan Zümre Meyreli kameralar karşısına ilk kez Gönül Dağı dizisiyle geçmiştir. Dizimizin Elif'i yani Zümre Meyreli bölüm başı yirmi beş bin T L kazanıyor.
Ferdi Sancar yani Dolmuşçu Sefer. Ferdi Sancar bin dokuz yüz seksen İstanbul doğumludur. Oyuncunun ilk sahne tecrübesi Büyükçekmece Bediye Muavvit Tiyatrosu'nda Evde Üç Başına isimli oyundur. İlk olarak iki bin on dokuz yapımı Yahşi Batı filminde oynadı. iki bin on bir yılında Düz Adam dizisiyle dizilerde rol almaya başladı.
Dizimizin Dolmuşçu Seferi yani Ferdi Sancar bölüm başı otuz beş bin T L kazanıyor.
Melis Sevinç yani Selma Öğretmen. Dizi film oyuncusu Melis Sevinç oyunculuğa iki bin on dokuz yılında Zalim İstanbul dizisinde rol alarak başladı. iki bin yirmi iki yılında rol aldığı Hayaller ve Hayatlar dizisinde Lale karakterini canlandırdı. Yeni projelerde yer almayı sürdürmektedir. Dizimizin Selma Öğretmeni yani Melis Sevinç bölüm başı kırk bin T L kazanıyor. Serkan Kuru yani Kenan. Serkan Kuru on sekiz Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde Bursa'da dünyaya gelmiştir. Eğitimini Balıkesir Üniversitesi'nde Endüstriyel Elektronik bölümünde tamamladıktan sonra tiyatro ve oyunculuk üzerine eğitim almıştır. Dizimizin Kenan'ı yani Serkan Kuru bölüm başı kırk beş bin T L kazanıyor.
Nazlı Pınar Kaya yani Cemile. bin dokuz yüz doksan iki İstanbul doğumlu olan oyuncu Nazlı Pınar Kaya, Yeditepe Üniversitesi Tiyatro Bölümü mezunudur. Hababam Sınıfı Yeniden, Zümrüt Anka dizi filmleri yer aldığı bazı projeler. Şimdi de Gönül Dağı dizisinde rol alıyor.
Dizimizin Cemile'si yani Nazlı Pınar Kaya bölüm başı otuz beş bin T L kazanıyor.
Ecem Özkaya yani Zahide. Ecem Özkaya bin dokuz yüz seksen sekiz İstanbul doğumludur. Maltepe Üniversitesi Radyo ve Televizyonculuk Bölümü mezunudur. Ecem Özkaya'nın rol aldığı bazı dizi filmler Elveda Rumeli, İffet, Zengin Kız Fakir Oğlan, Hayat Şarkısı ve Can Kırıkları dizi filmlerinde rol aldı.
Dizimizin Zahidesi yani Ecem Özkaya bölüm başı seksen bin T L kazanıyor.
Hazal Çağlar yani Asuman. dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İstanbul'da doğan Hazal Çağlar, İstanbul Üniversitesi'nin İşletme Fakültesi'nde lisans eğitimi görmektedir. Hazal Çağlar, Galatasaray T V'de sunuculuk deneyimi yaşamıştır. Burak Özsüzoğlu'nun Konu Sen Olunca adlı klibinde de oynamıştır.
Dizimizin Asuman'ı yani Hazal Çağlar bölüm başı otuz beş bin T L kazanıyor.
Cihat Süvarioğlu yani Ramazan. Cihat Süvarioğlu bin dokuz yüz doksan doğumludur. Cihat Süvarioğlu genel olarak internet dizilerinde rol aldı. Hakan Muhafız ve Yarım Kalan Aşklar dizilerinde yer aldı. Cihat Süvarioğlu Ölene Kadar dizisinde Osman karakterine hayat verdi.
Dizimizin Ramazan'ı yani Cihat Süvarioğlu bölüm başı yetmiş bin T L kazanıyor.
Semih Ertürk yani Veysel. bin dokuz yüz doksan üç İstanbul doğumlu olan oyuncu İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümü mezunudur. Yok Artık filminde rol aldı. Mehmetçik Kutul Amare dizisinde Sait karakterini canlandırdı.
Dizimizin Veysel'i yani Semih Ertürk bölüm başı yetmiş beş bin T L kazanıyor.
Berk Atan yani Taner. Berk Atan bin dokuz yüz doksan bir İzmir doğumlu olan oyuncu Berk Atan iki bin on iki yılında Best Model of Turkey yarışmasında birinci olmuştur. Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünde eğitim almıştır. İlk kez iki bin on üç yılında yayınlanan Altın Dağlı dizisinde Pamir karakterini canlandırmıştır. Berk Atan'ın yıldızının parlamasını sağlayan dizi ise Güneşin Kızları dizisinde rol aldığı Savaş karakteriydi.
Dizimizin Taner'i yani Berk Atan bölüm başı yüz bin T L kazanıyor. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.